Alim ulema hakkında da buna yakında benzer şeyler duyduk biliyorsunuz değil mi? Çok şükür. Yani nelerini gördük. Hani e, bu adam karı satıyor denilenini bile gördük yani. Şaka gibi. Daha yakın zamanda ya. Bu adam karı satılıyor diyen adamın piyasadan haberi yok. Hani senin benim gibi olsa neyse diyeceğim yani. Adamın hiç ihtimali yok. Bak öyle düşün. Hani senin benim gibi derken sosyal medyada geziyoruz ya. Hani internetin öldürdüğü mesleklerden birisidir aslında o. Hani çünkü herkes kendisini e, teşhir ettiği için, pazarladığı için sosyal mecralarda değil mi? Artık gerek yok yani o mesleğe. Neyse işin şakası, böyle böyle eziyetler edil- edilmiyor mu?
Evet.
E, türlü türlü şeyler görüyoruz yani. Allah suçları temize çıkarıyor ama işte bozuklarla düzükler ayrılıyor işte. Mübareklerle yavşaklar ayrılıyor işte o sayede. Türlü, ha, iki gün sonra benim için de çıkarsa şaşırmam ama bundan zaten beklerim, bu karı satıyor. Ha. Hani düşünsene karı satıyor diye bir şey çıkardıklarında bak izleyenleri bir düşün. Aa, bundan zaten beklerim, bunda öyle bir şey var. Satıcı değil kullanıcıyım derim. Sen düşün ondan sonrasını bak. Nikah caiz. Ama yani artık ağzımı bozmadan helal yoldan neler diyorum artık anlayana değil mi?